Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Özlem geldiği için birazcık gezelim dedik. Çocukları da aldık. Özlem de yeğenini getirdi bu arada. Ensar Kayra'yı getirdi. Hep birlikte Emaar Akvaryum'a gidiyoruz. Hem akvaryuma gideceğiz hem oyun alanlarına gideceğiz. Çocuklarla birlikte güzel bir gün geçirmek umuduyla, doğasıyla yola çıktık. Şimdi bir metroya gideceğiz. Babam bizi metroya bırakıyor. Metrodan sonra da şeyde mi inecektik? Nerede? Göztepe durağında ineceğiz. Oradaydı diye hatırladım. Şimdi gidiyoruz. Bakalım nasıl geçecek günümüz. Bugün de vloglamak istiyorum. O zaman günümüzü başlatıyorum. Zeynep halaları da fırından aldık. Şimdi hep birlikte gidiyoruz.
Şaşırdı şaşırdı. Onları gördü şaşırdı.
<laughs>
Nefes de burada Zeynep hala bak.
Bak.
Aa, Nefes de buradaymış. Ağzına bak.
Kuş lazım yerim ben seni.
Ekip tamamlandı arkadaşlar.
Çuf çuf tren gelecek. Ala'ya bak. Ala nasıl açıyor ağzını?
Zeynep hala.
Böyle yapıyor Nefes.
Zeynep hala.
Anne, biz daha önceden trene binmedik değil mi?
Tren
Bindik. Bindik bebeğim. Daha önceden de bindik. Çok bindik.
Ensar abisi Nefesi oynatsana biraz. Aa, ne güzelmiş. Nefes, sana aldığım ilk oyuncak bu annem. 2 aylıktı.
Benim o köpekçik nerede Seda?
Hangi köpekçik?
Bundan olan.
Evde.
Ne oldu?
<laughs>
Bunlar da şey böyle 2-3 aylıkken ya da 4-5 aylıkken çok güzel oynuyorlar.
Ensar dikkat et, gözünü çeker kırar valla.
Evet. Ne oluyor Nefes?
Ne oldu şimdi? Ensar oynuyor diye mi?
Hayır, çıkmak istiyor.
Bu ağlıyor diye kızıyor.
Hayır, çıkmak istediği için kızıyor. Bak aç diyor.
O Zeynep abi.
Nefes, Zeynep.
Zorlu bir yolculuktan sonra Emaar'a geldik arkadaşlar. Burada çeşit çeşit <laughs> mağazalar var. İşte Gucci'sinden, Prada'sından, Cartier'inden. Baksana bahçesine Özlem.
Ah.
Mağazanın bahçesi var.
Karar vermek için o pırlantayı mı alsak o pırlantayı.
<laughs> Burada bayağı şeyler var yani. Lüks markalar var burada. Gucci'nin yanında dedi. Gucci'yi gördünüz mü?
Gucci şurası.
Şurası.
Ben gözlerimden gördüm onu rahat.
<laughs> Özgür ayaklarını öyle yapmamalısın. Acır. Tamam ben süreyim. Burada balıklar var. Hala görmedin mi? Bak. Hala görmüyor musun? Bak. Gel şurada bir fotoğrafını çekeyim. <gasps> Ay şu balığın tipine bir bakın. Şuradan. Çok tatlı.
Mavi mi diyorsun?
Yok şuradan.
Mavinin dudağına bak Özge.
<laughs>
Çok komik. Aa çok değişik değil mi?
Çok balıklara bakıyoruz.
Ağzı açık ama.
Çok değişik balıklar.
Baksana şu balığa. Ensar Kayra.
Merhaba.
Bak şeyin altına gizlenmişler.
<laughs>
Anne baksana ana.
Aa, kocaman. Merhaba. <laughs>
Bak anne hiç kımıldamadan olduğu yerde duruyor.
Hadi yürü. Başka daha bir sürü balık var.
Anne bak kocaman.
Oraya da geleceğiz şimdi. Şöyle gidiyoruz.
Baksana anne.
Efendim canım.
<laughs>
Akvaryumdayız.
Özgür bana bak bir.
Çok
Dalgıça bak. Balık yakalayacak galiba.
Bir şey söyleyeyim, maket mi?
Ha, anne.
Aşıksın sen.
Değişik balık var.
Bakın Özge, şuraya bakın.
Nefes gel gel. Nefes burada ne var? Bak dalgıç var gel.
Nerede?
Buraya bakın buraya. Ezgi Duru gel gel.
Şu kayanın arkasında.
Anne.
Özge bak.
Ay. <laughs>
Dur çekeyim resimleri sana.
Poz verin. Poz verin. Heh. Çok güzeller ya. Bak şimdi geliyor, bak bak gelecek şimdi bak. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Pisi sandıkta yenge.
Ya ya. Kim o?
Merhaba. Merhaba yap. Merhaba yap. Bay bay yap.
Aşırı büyük bir timsah var.
Yavrusu da.
Ama neden hareket etmiyorlar? Ölmüş olabilirler mi?
Ya yok be, uyuyorlar.
Anne şu vücuduna bir bakar mısın? Çok büyük değil mi?
Gel bak.
Galiba şuradan iniyorlar bak bakmaya. Acaba timsahlara nasıl bakıyorlar bu hayvana?
Gel bak. Gel bak, vücudu burada. Yürüyemiyor bak. Vücuduna bak.
Gel.
Gördün mü?
Ya düşersek aşağı?
Ensar gel bak, gövdesi oradan başlıyor.
Ya hepiniz de cama niye bastınız ki?
Evet, tırstım şu anda. Wow. Maymunlar uyumuş, baksanıza, sarılıp uyumuş. Çok romantik. Akvaryum gezimiz bitti. Şimdi yemek yiyoruz. Özgü Duru ile birlikte. Arkadakiler de var. Şimdi bir de arkadakiler de burada. Onlar da yemek yiyor. Herkes yemeğinde şu an. Acıktık çünkü. Bakalım sonra neler yapacağız. Özgü Duru'yu Playland'a getirdim. Burada. Özgü Duru. El salla. Özgü Duru. Düt düt. Poz ver Özgü Duru. Özgü Duru poz ver. Oynayacağız şimdi, tut. Tut ikimiz. Hazır mısın? 1, 2, 3. Geliyor. Geliyor, gelsin.
2 tane kaldı. 3 tane. Bölüşeceğiz şimdi. Şimdi bir Özgü Duru'ya.
Suya Özgü Duru'da.
Siyemende.
Son Özgüdür, son, başka yok.
Bitti.
Bitti.
Nefesin. Zeynep Ala'nın. Bitti.
Arkadaşlar Nefes'in uyuma şeklini size göstermek istiyorum.
Tut şunu. Bakın şimdi yatıracağım uyusun diye. Gel anneciğim gel. Tamam.
Asla yatmıyor. Asla. Tövbe estağfurullah ya.
Ben ya bir çocuk bu kadar uyumak istemez ya. Bu kadar uykuya düşman bir çocuk. O şu an oturuyor ya, uyumadığını falan düşünüyor.
Ha, o yüzden oturuyor.
Evet, hani yatarsam tam uyurum diye yatmıyor.
Hepinize yeniden merhaba. En son size duraktan dönerken sizinle konuşmuştuk. Sonra eve geldik, zaten böyle artık canımız çıkmıştı, öyle söyleyeyim size. Mahvolduk. Nefes bir yandan ağlıyor, Zeynep hala bir yandan bağırıyor. Özgü Dur şimdi bir şey demeyeyim de Özgü Duru'nun maşallah vardı. Ama çocuklarla çok zor. Bir de hep hani arabayla gittiğime alıştığımız için normal otobüsle, metroyla biraz zor oldu. Hele çocuklarla daha da zor oldu. Terledik, çok da sıcaktı. Efendim bir tanem, korkmana gerek yok. Bak evet, aferin, frenin var senin.
Anneme alır.
Frene basabilir misin? Bravo, işte bu kadar. Frene basılı bir tutarak devam edebilirsin. Çok sert basma. Dinlendik, yemeğimizi yedik. Sonra biz Özgüdür'le dışarı çıktık. Özgüdür de burada yanımda. Bisiklet sürüyor.
Korkma, hadi yapabilirsin. Bırak freni. <laughs> Birazcık bırak. Bırak, ben yanındayım. Bırak. Evet, işte böyle yavaş yavaş. Evet, öyle öyle yavaş yavaş gidebilirsin. İşte böyle. Heh. Yavaş yavaş. İşte oldu. Sür bakalım. Hadi bakalım sür. Heh. <laughs> Araba gelmiyor. Yan sokaktaki arabanın sesini duyuyorsun sen. Araba gelince ben seni uyaracağım. Her şeyi merak ediyor. Her şeyi ama. Ama her şeyi yani. Şu anda şimdi mesela bir şeyi, çantamı bir yere koyuyorum. Anne niye koydun? Her şey bir niye, neden? Sürekli bir soru bombardımanı içerisindeyim. <laughs> Bazen çok yoruluyorum. Hadi bakalım. Ha. Oy, oy, ha, oy. Ha. Hadi sür bakalım. Bütün gün yorgunluktan ölmemişiz gibi saatlerdir parklardayız. Bravo sana. <laughs> Oo, basket desen o da var. Bravo. Bilin bakalım kim hiç yorgun değilmiş gibi bir de kocasıyla dışarı kahve içmeye gidiyor. <laughs> Şimdi Murat hadi dışarı çıkalım. Özgür uyudu. Sevil annemlerdeydik. Özgür orada uyuyakaldı. Murat birden dedi ki hadi gel dışarı gezmeye gidelim dedi. Dedim ki ah ben hiç yorgun değilim ki. <laughs> Arkadaşlar kahve içmeye diye geldik. Dürümcüye geldik. Ve tam bir biz Evet.
Bizden başka dürümcüye giden var mı kahve içmeye?
Evet, biz <laughs> tam bir bizlik hareket değil de ne. Ama buranın da dürümler efsane. Çınaraltı dürüm diye geçiyor. Maltepe'de bir yer. Minibüs yolu üstünde. Mutlaka gelin yakınsanız. Efsane. Daha dürüm gelmedi yani. Şöyle söyleyeyim. Evet, dürümler bitti. Şimdi bir de utanmadan sütlaç söyledik. Ye bakayım. Nasıl? Beğenmedin.
Güzel.
Beğenmedin.
Yok ben.
Şimdi bir de ben deneyeceğim.
İçeride oturalım değil mi?
Güzel. Geç de olsa şu kapıyı bulabildik, evin yolunu bulduk, geldik. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ben yavaştan böyle odaya doğru kaçacağım. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.